Türkiye Milli Futbol Takımı erkek bakım markası Gillette sunar.
Engin hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Songül. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Dün maçtaydın galiba.
Evet, <laughs> maçtaydım.
Biraz dönüşü zor olmuş senin için ama neyse.
Epey, epey zor olduk. Az daha kim vurduya gidiyorduk. Yani öyle bir dönüş oldu. Ee, üç bir Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlanan bir derbi izledik. Tempolu başladı, tempolu ilerledi. Son zamanlarda muhtemelen izlediğimiz seyir zevki en yüksek derbi olabilir diye düşünüyorum.
Doğru. Doğru.
O zaman hızlıca şuradan başlayalım. İki hocanın on bir tercihlerini nasıl buldun? Aynı zamanda genel bir maç değerlendirmesi de alabilirim.
Olur. Ee, yani geçen hafta ben daha keyifsiz bir maç beklediğimi söylemiştim ve gerçekten de öyle bekliyordum açıkçası. Benim beklediğim gibi olmadı. Hafta içerisinde ilk on bir üzerinden çok konuşuldu. Ee, Galatasaray'ın üçlü merkeze dönme ihtimali, Fenerbahçe'nin üçlü merkeze dönme ihtimali, böyle olursa oyun biraz kitlenir mi diye düşünürken iki teknik adam da aslında kendilerini buraya kadar getiren sistemlerden çok fazla ödün vermediler. Yani o doğal kadroyu, doğal yapıyı, doğal sistemi bir iki ufak değişiklikle aslında stabil tuttular. Ama bu noktada Okan Buruk'un oyun planıyla Jose Mourinho'nun oyun planının birazcık ayrıştığını gördük ve burada gerçekten de belki de Jose Mourinho kariyerinin stratejik anlamda en sıkıntılı doksan dakikalarından birini oynadı. Ben bu kadar sahada stratejik anlamda yenileceğini düşünmüyordum Mourinho'nun. Bununla beraber aslında genel maç değerlendirmesi dedim. Bir adım geriye gidelim e, bu noktadan. Her Fenerbahçeli maçın sonunda şunu düşünebilir. Ya da maçı hiç izlemeyen birisi alsın bir tane işte canlı skor uygulamasından, bir maç sayfasından, maç sonundaki istatistiklerden baksın. yüzde elli altıya kırk dört Fenerbahçe topla oynamada üstün. üç kırka bir kırk bir gol beklentileri. yirmi dört şuta on üç şut. Rakip ceza sahasında kırk iki topla buluşmaya on dokuz topla buluşma. Kağıt diyor ki Fenerbahçe Galatasaray'dan daha fazla üretti. Aslında daha iyi oynadı gibi bir, bir hissiyat çıkıyor ve Fenerbahçe'nin değerlendiremediği pozisyonlara baksan birçok Fenerbahçeli şunu diyebilir. Adamlar girdi attı, biz girdik atamadık. Atsaydık başka bir şey olurdu. Bugün başka bir şey konuşuyorduk. Doğruluk payı var mı? Var. Ama bu Galatasaray'ın oyun planının Fenerbahçe'nin oyun planına ne kadar üstün geldiğini bize anlatmıyor. İlk yarıdaki topla oynamalar yüzde elliye elli. Yani biraz elli nokta dörde kırk dokuz nokta altı idi galiba tam rakamlar. Ama bu oyun Galatasaray'ın istediği, Fenerbahçe'nin tüm zaaflarının ortaya çıktığı bir oyundu. Maçın genel değerlendirmesini de e, bunun üzerinden okumak lazım. E, maçın ortalama pozisyonlarına bakıyorsun. Yunus'la Sara'nın topa dokunduğu anlar, yerler neredeyse birbiriyle aynı.
Üst üste biniyorlar ortalama pozisyonlarda. Çok akıllı bir e, oyun planı vardı Okan Buruk'un. Yunus'u biraz merkeze çekeyim, zaman zaman daha da geriye alayım. Mert Müldür onu takip etsin. Mert Müldür'ün boşalttığı alanda Jakobs'u biraz daha ön tarafa çıkartayım ve orada aslında Fred'le İsmail'in savunmak zorunda olduğu bölgeyi genişleteyim. Osimhen'le beraber stoperleri de geriye çekeyim. Zaman zaman uzun top oynayayım ve o merkezdeki alandan da oraya ilave oyuncu yollayarak işte Barış Alper'i yollayayım, Mertens'i yollayayım, Saray'ı yollayayım. Oradan da pozisyon üreteyim. Bu anlamda gerçekten çok iyi bir Galatasaray oyun planı ve doğru bir şekilde sahaya yansımasını gördük. Bence Fenerbahçe adına, Mourinho adına maçın en üzücü kısmı bu. Yani Oosterwolde'nin pozisyonu gol olsa maç başka bir yere gelebilirdi. Saint-Maximin'in maçın başındaki pozisyonu var. Szymański'nin maçın başındaki pozisyonu var. En-Nesyri'nin maçın sonlarındaki pozisyonları var. Doğru. İşte Galatasaray'ın da ilk yarıda gol öncesi Saray'la pozisyonu var. İkinci yarıda Yunus Akgün'le pozisyonu var. Yani çok pozisyonlu, senin de söylediğin gibi tempolu bir maç geçti. Ama oyunun gidişatını pozisyonlar bize anlatmıyor. Mourinho ne yapmaya çalıştı? Bunu da net anlayamıyoruz. Yani Saint-Maximin'i birebir bırakma çabasını Fenerbahçe'nin yine defalarca gördük. Topu kaptığında çok hızlı rakibin arkasına sarkmaya çalıştığını gördük. Ama set oyununda doğru savunup doğru hücum ettiğini söylemek gerçekten Fenerbahçe adına çok zor bu doksan dakikada. Bu anlamda ya ben hep söyledim, burada da söyledim bunu. Jose Mourinho doksan dakikaların teknik adamı. Jose Mourinho niye geldi? Aslında bu maçlarda Fenerbahçe kendini daha güçlü, stratejisi daha baskın, rakip teknik adamı mat eden bir yapıya dönsün diye geldi. Tam tersi oldu. Gerçekten Okan Buruk adına da kariyer maçlarından, kariyer doksan dakikalarından bir tanesi.
Pek çoğumuz da hani Galatasaray'ın böyle bir galibiyet alacağını aslında beklemiyorduk. Yani yalan konuşmamak lazım. Hani biraz daha böyle ne bileyim berabere olur, ondan sonra ne bileyim bir gol falan hani o şekilde.
E şunu söyleyeyim sana, maç sonrası yazımda da yazdım. E, ben bu hafta boyunca birçok Fenerbahçe ve Galatasaraylı'ya şunu sordum. Bu maçtan beraber ayrılacaksın ve hiç maça çıkmayacaksın. Tamam mı, devam mı? Neyi kabul edersin? Fenerbahçelilerin çoğu maça çıkmayı tercih etti. Neredeyse hepsi. Galatasaray'da bu rakam yüzde elli elli gibiydi. Yani bir kısmı diyordu ki ya zaten kayıpsız gidiyoruz. Hani buradan bir beraberlik alıp dönsek bile bizde herhangi bir moral bozulması olmaz. Ama yenilirsek biraz takımın ritmi bozulabilir. Zaten kırılgan bir yapıdayız genel camia olarak. Fark eder. Senin söylediğin aslında biraz paralel bir şey anlatmaya çalışıyorum ama gerçekten de saha içerisindeki oyun bundan çok daha farklı oldu. Galatasaray adına şunu net bir şekilde gördük. Hatta Fenerbahçe adına da gördük. Aslında yani şunu söyleyebilirim. Biz zannediyoruz ki futbol saha dışında oynanıyor. Yani bunu şey olarak söylemiyorum. Komplo teorileri olarak söylemiyorum. Biz zannediyoruz ki transfer döneminde bir takım şampiyon oluyor. Biz zannediyoruz ki sosyal medyada bir takım şampiyon olabiliyor ya da şampiyonluğu kaybedebiliyor. Bütün oyunu bunun üzerinden okuyoruz. Ama aslında işin gerçekleştiği yer saha.
Ve o sahada ne kadar iyi sen varsın e, bu yarışta. Galatasaray geçen hafta dedim ya, transfer dönemi bittiği andan itibaren daha iyi bir Galatasaray var. Dışarıyla uğraşmayı bıraktığı andan itibaren saha içinde daha iyi bir Galatasaray var. Tabii ki de burada Kaan'ın sağ beke gelmesi, Davinson'un tekrar bu yapının içerisine girmesi, e, Jakobs'un belki şu ana kadar çok etkili değil ama Jakobs'un defosu çok daha az. O yüzden çok daha bir sol beki varmış gibi oynuyor Galatasaray. Sara'nın birazcık form tutması, Zaha gibi, Ziyech gibi aslında stratejiden çok kendilerinin oyun içerisindeki varlığıyla e, sahada olduklarını hissettiren oyunculardan işte Yunus ve Barış gibi iki kenara geçiş. Yunus dün bu stratejinin temel taşıydı e, ve o da kariyer maçlarından bir tanesini oynadı. Yani Sara mı Yunus mu bunu tartışırız e, maçın adamı konusunda. Bence Yunus bu arada e, ki Sara da mükemmel oynadı ve çok iyi planlanmış e, bir maç gerçekten e, Galatasaray adına. Fenerbahçe tarafına bakıyorsun. Fenerbahçe'de aslında saha dışında kendini hissettiği yerle saha içerisinde olduğu yerin negatif anlamda farklı olduğunu gösteren bir takım oldu. Bu anlamda benim gerçekten hayal kırıklığına uğradığım bir doksan dakika Fenerbahçe ve Mourinho adına. Yine de kazanabilirlerdi. Yine de girdikleri pozisyonları atsalar gerçekten de kağıt üzerinde gözüken şeyi, yani bitiriciliği sahaya yansıtabilseler belki Galatasaray panikleyecek. Galatasaray kendi oyununu oynayamayacak. İşte bir sıfırdan sonra Oosterwolde hemen golü bulsa bir anda momentum değişecek ve oyun Fenerbahçe'ye dönecek. Bunların hepsi olabilir ama bunu hissettiremedi Fenerbahçe.
Peki Fenerbahçe'nin maç boyunca kendisinden bekleneni verememesinin nedeni taktiksel mi, oyuncu performansı mı yoksa mental süreçteki hani bir yaşanabilecek bir aksaklık mı?
Bence mental değil. Ee, onu söyleyeyim. Ee, temel nedeni bence şu. Taktiksel olarak yenilmek, saha içerisinde oyun boyunun genişleyip savunmaya çalıştığın alanın savunmaya çalıştığın oyuncularla yönetilebilir halden çıkmış olması. Benim e, temel notum bu. Şöyle yorumlayabilirim bunu. Şimdi Fred iyi miydi dışarıdan bakınca ve çok iyi değildi. iki üç tane çok iyi geçiş oyununda çabuk ayağından top çıkardığı ve Fenerbahçe'yi pozisyona soktuğu anlar var. Ama iyi bir Fred gördük mü dersen Fenerbahçelilere çok büyük kısmı görmedik diyecek. İyi bir İsmail Yüksek gördük, gördük mü desen hayır diyecekler. İyi bir Tadiç gördük mü desen hayır diyecekler. Bir tane iki oyuncunun performansı bekleneni veremese dersin ki evet gerçekten bu oyuncular bugün kötüydü. Bu da Fenerbahçe'ye böyle yansıdı. Ama takımın geneli kötüyse, takımın genelinin bireysel performansı kötüyse burada sanki biraz daha derin bir neden e, aramak lazım gibi geliyor bana. Bunun yanında şunu da söyleyeyim. Saint-Maximin mükemmel bir oyuncu. Gerçekten birebirleriyle rakibi dağıtabilen, Fenerbahçe'nin de hücum stratejisini bunun üzerine kurduğu bir oyuncu. Ama bir kanatta Saint-Maximin, bir kanatta Tadic'le oynuyorsan, önde Dzeko ile oynuyorsan ve yüzde elli topa sahip oluyorsan Bu oyuna hükmetme şansın yok. Bu oyunu böyle yönetemezsin. Burada Ferdi'nin de Oosterwolde ile değişiminden sonra Ferdi çünkü merkeze çok geldiği için o alanı kapatabilen bir oyuncuydu. Oosterwolde de çizgide bekliyor. Daha çok kenarda zaman zaman içe kat ediyor evet ama orayı iyi savunabilen bir adam değil. Fenerbahçe'nin saha içerisindeki defolarını ortaya çıkarmak biraz daha kolay oluyor. Bunu da Galatasaray gerçekten mükemmele yakın yaptı maçın çok büyük kısmında.
Zaaflarını iyi değerlendirdi Fenerbahçe'nin. Hani zaten söylediğin şey de bu. Bu arada Ferdi demişken Ferdi'nin eksikliği çok hissediliyor. Yani hani Oosterwolde dedik tamam ama e, Ferdi'nin o hani oyuna verdiği enerji, oyuna verdiği katkının eksikliği çok fazla hissediliyor açıkçası.
Ya aslında atletizm e, konusunda Oosterwolde daha iyi, tempo konusunda daha iyi olduğu anlar var. Enerjisi de bence çok düşük değil ama zekası ve taktiksel olarak merkeze dokunuşları ve bunun karşısında çizgiye dokunuşları aslında fark.
Hı hı.
Ve e, önünde Saint-Maximin'le oynamak da fark. Yani sadece o sol bek performansı olarak değerlendirme onu. Saint-Maximin olduğu zaman biraz daha arkasında ona yakın oynayıp o alanı yönetebilecek oyuncuya ihtiyacım var. Ben e, hatırlıyorum bir tane maç sonunda burada eğer Ferdi giderse Oosterwolde orada daha zaaf haline gelebilir Fenerbahçe için demiştim. Bence e, Mourinho'nun da bir noktada aslında Saint-Maximin'siz oyunun nasıl olduğunu görmesi gerekiyor. Dün belki bunun için daha bir oyundu. Yani Saint-Maximin'i sol kenarda yani on numaraya koysam bile daha iyi bir oyun olabilirdi Fenerbahçe adına. Hem Tadic kenarından hem Saint-Maximin kenarından savunma zaaflarını çok hissetti Fenerbahçe.
İsimleri konuşmaya başladık. O halde oradan devam edelim. Öne çıkan isimleri soracağım ben. Bu arada hani Tadic dün akşam bekleneni veremedi. Hatta gol pozisyonunda, gol olduğu pozisyonda böyle hani duruyor ve sadece bakıyor gibi bir durum vardı. Szymański doksan dakika oyunda kalmalı mıydı? İsmail Yüksek ki iddialara göre de e, İspanya'dan ve İtalya'dan onu izlemeye gelen scoutlar vardı dün akşam. Bu arada sen Maximin'in de ben biraz eşleşmesinin avantajını da kullandığını düşünüyorum sahada. Hani e, bayağı zayıf kaldılar oyuncular. Dzeko mesela keza öyleydi. Hani bu kadar oyunda kalmalı mıydı? Galatasaray tarafına gelince de Yunus Akgün, ben e, Davinson Sanchez'i çok beğendim dün akşam.
Doğru.
E, dedim, belki de kusursuza yakın oynadı.
Doğru. Bence Fenerbahçe, şimdi Mourinho'nun takımlarında bu vardır ama dünkü maç özelinde bu kadar özellikle kırk beş dakikayı temassız oynaması Fenerbahçe adına doğru bir strateji değildi. Yani Fenerbahçe'nin beş faulü var, Galatasaray'ın on üç faulü var ilk kırk beş dakika içerisinde. Ee, yani dediğim gibi ben bireysel performanslar üzerinden Fenerbahçe'yi konuşmayı bu maç özelinde doğru bulmuyorum. Çünkü çok genel bir bireysel performansta bekleneni verememe durumu var. O yüzden de sistemin sahada Fenerbahçeli oyuncuları bireysel olarak daha kötü gösterdiğini düşünüyorum. Aslında Dzeko'nun ilk kırk beşte fena olmadığı anlar var. Szymański ayağına gelen topu gol atmış olsa belki onun adına başka bir şey konuşacaktık ama kurgu olarak Fenerbahçe'nin kurgusunda sıkıntılar olduğu kesin. Galatasaray'ın da Yunus'un bu kadar parlamasının nedeni belki asıl kurgunun zaten temel elemanının Yunus olması. Okan Buruk derbi Yunus Akgün üzerinden kurgulamış. Demiş ki birebirlere bakmış işte Oosterwolde ile Barış Alper.
Yani buradan bir şey yapabilir miyim? Çok kolay değil. Jakobs Tadic'e karşı bir şey yapabilir mi? Yapabilir. Ama asıl Yunus Akgün'le Mert Müldür eşleşmesi saha içerisinde birebir de çok şey yakalayabileceğin eşleşme gibi. Madem Yunus var, merkeze gelip onu oyun kurdurtayım, top aldırayım, driplingle çıkayım, Mert'i biraz oraya çekeyim, arkada kalan alanlara koşu yapayım, orayı yöneteyim ve bu plan özelinde de Yunus'un yıldız olması gereken maçta yıldız olduğunu görüyoruz. Zaman zaman Barış Alper üzerinden bunu yaptığını çok gördük Okan Buruk'un. Yani rakibin sol beki iyi değilse Barış Alper'i oraya koyup o birebirlerden maçı çözmeyi başardı. Dün de bunu Yunus Akgün üzerinden yaptı. Bir de Davinson Sanchez bence sahanın iyilerinden kesin. Bir de Sara. Yani Sara'yı da o kadar iyi kullandılar ki Fenerbahçe'nin demin söylediğim temassız oyununun da burada rolü var. Yani taçtan gol yiyor Fenerbahçe. Sara Messi gibi alıyor. Dört kişinin arasından bir ikiye bir yapıp sol ayağıyla oradan vuruşu yapabiliyor. Bunu yaparken de temas olarak hiçbir temas yok. Livakovic orada stoperden topu göremiyor. Aslında çıkarabileceği bir pozisyon. Fenerbahçe'nin savunmada pozisyon alması, durduğu yer ve genel takım savunması gerçekten felaket bir doksan dakika yaşadı. Yani şey geçiyorum, işte Amrabat'ın stopere geçmesi, Mourinho'nun risk alması, o noktadan sonra bu normal. Ama o noktaya kadar da maç önü planı iyi işlemedi. Ben sahada çok daha fazla sorun çözebilen bir Fenerbahçe bekliyordum. Sahada sorun çözebilen takım Galatasaray oldu.
Ev sahibi avantajını iyi kullandığını düşünüyor musun Fenerbahçe?
E yok, elli elli zaten. İlk kırk beş dakikada topa sahip olma yüzde elli elli. E, taraftarın da beklediği bir oyun dışına çıkınca taraftar da çok çabuk demotive oldu. Yani devrede çıkan isimler de vardı. Sen stadyumda görmüşsündür. Fenerbahçe'nin o kadar e, istediğinden uzak bir maç oynandı ki Fenerbahçe taraftarı da kendini sahaya atacak e, fırsatı bulamadı. İşte maç öncesinde bir pankart, bir koreografi, oradan hadi bir heyecan oluyor mu, bir tempo oluyor mu? Ama Galatasaray çok iyi başlayıp bir de Fenerbahçe'nin oyun üstünlüğünü elinden alınca oyunun gidişatı gerçekten değişti. Kırılma anlarında da hep Galatasaray işi, iyi iş yaptı. Yani orada Fenerbahçe bir biri bulabilse bir anda taraftar sahanın içinde olabilirdi. Yani iyi anlamda söylüyorum. Takımına destek olabilirdi. İkinci yarının başında iyi bir on dakika var Fenerbahçe adına. Orada bir gol gelse taraftar tekrar maçın içerisine girebilirdi. Bunların hepsinde aslında Galatasaray'ın reaksiyonlarını gördük. Bu da taraftarın tüm enerjisini aldı ve bir iç saha maçı gibi oynanmadı doksan dakika.
Sara'nın çok iyi entegre olduğunu düşünüyorum takıma yavaş yavaş. Bu arada bir isim daha soracağım. Osimhen. Osimhen'den dün akşam muhtemelen pek çok Galatasaray taraftarı daha farklı bir performans bekliyordu ya da golle buluşmasını bekliyordu. Bir asisti var ama e, Osimhen için ne söylemek istersin? Son isim onu alayım.
Ya oyunun kurgusu aslında Osimhen üzerinden alınacak tedbirlere Galatasaray'ın diğer oyuncularının iyi tepki vermesi üzerineydi ki bunu iyi yaptı Galatasaray. Belki Djiku Becao beklenmiş olabilir Galatasaray tarafında. Ee, onu da söylemek lazım ama zaman zaman uzun top atarak, stoperleri Osimhen'le boğuşturarak Osimhen'in koşularıyla ve top alışlarıyla stoperlerin kendi hatlarını Fenerbahçe adına geriye çekmesi üzerinden bir oyun kurgulamıştı Galatasaray. Bu da başarılı oldu. Mertens'e de Napoli günlerine bir gönderme yapıp aslında o telepatiyi çok iyi sahaya yansıttılar. Zaten Mertens'in oyun zekası belki Türkiye'de bir numara. Oyunu öngörebilme, doğru koşuyu yapabilme, doğru yerde topla buluşabilme yeteneği çok üst seviye olan bir oyuncu. O bağlantıda zaten Galatasaray golü getirdi. Çok etkin miydi Osimhen? Çok etkin demem ama bu oyun kurgusu içerisinde bence bekleneni verdiğini de söyleyebiliriz.
Maçla ilgili en çok tartışılan pozisyonlardan biri bir penaltı pozisyonu var. Bir sarı kart gördüğü Abdülkerim'in. Ee, kimisi penaltı, kimisi penaltı değil diyor. Senin de fikrini merak ediyorum.
Evet, yani çok hakem konuşan bir insan değilim açıkçası. Maçı izlerken şunu hissettim. Bunu bu sezon başından beri birkaç defa hissettim. Onu söylemem lazım. İşte Real Madrid maçında yorumcuyken Sociedad maçında yine benzer bir penaltı oldu. Top gidiyor. Top gittikten sonra bir müdahale var ve bu müdahale sonucunda da penaltı geliyor. Bunun üzerine tam biz programa girmeden önce sen de şahit oldun. Murat Fevzi Tanırlı'yı arayıp birazcık ondan bilgi almak istedim. Yani aslında bir patern görüyorum hakemlerden bu yönde. Böyle pozisyonlara daha çok penaltı çalma eğilimini görüyorum. Murat Fevzi de dedi ki geçen sezondan beri U E F A'nın hakemlere şöyle bir talimatı var. Top gitse bile eğer kontrolsüz bir geliş varsa bu pozisyonlara penaltı çalın. Tamamen atlıyorsunuz bu pozisyonları. Top gitti, evet artık pozisyon orada değil diye atlıyorsunuz. Ama bu kadar atlamayın artık. Kontrolsüz bir giriş var ise bu pozisyonlara penaltı verin. Bence Abdülkerim'in girişi tamamen kontrolsüz olarak e, nitelendirilemez. O yüzden ben penaltı kararının yanlış olduğunu düşünüyorum. Ma- maçı izlerken bunu bilmediğim için, yani Murat Fevzi'den bu kontrolsüz, kontrollü e, geri bildirimini almadığım için aslında bu hamlelere daha çok penaltı çalındığını ve bu standart içerisinde Avrupa'da bu kararları birçok takımda gördüğümüzü düşünüyordum. Ama bu maç özelinde eğer temel nokta kontrol ise Abdülkerim'in bir teması var. Evet, ama gelişi kesinlikle kontrolsüz değil. Hatta tam, tam tersi kontrollü bile diyebiliriz. Ne olursa olsun bu pozisyon sarı kartlık bir pozisyon değil. Onu da eklemiş olayım.
Bundan sonra bu maçtaki performans her iki takım için de şampiyonluk yolunda bir gösterge midir yoksa değişecek çok fazla şey görür müyüz?
Yani Fenerbahçe adına bunu söyleyebilirsin bence. Şimdi Galatasaray adına şampiyonluk yolunda gösterge olmadığını söylemek yanlış olur. Zaten muazzam bir sezon başlangıcı, olağanüstü bir sezon başlangıcı.
Hı hı.
Gidenler, kalanlar, sportif direktör, başkan, ne oluyor, ne bitiyor, hadi yüklenelim havasından bu üç puanla beraber zaten adım adım oraya doğru gitmekte olan Galatasaray artık sağ dışını kapatıp sağ içine odaklanan hale gelmiş durumda ve Galatasaray bu hale geldiği zaman zaten çok daha tehlikeli bir takım. Yani iki hafta, üç hafta öncesine göre Galatasaray'daki değişim yüzde otuz beşlerden yüzde yetmiş seksenlere gelme, doksanlara gelme anlamında oldu. O yüzden Galatasaray'ın bu yarış içerisinde sezon sonuna kadar kalmamasını beklemek birazcık e, sürpriz olur. Gerçekten Galatasaray adına çok büyük bir şampiyonluk göstergesi olan doksan dakika izledik. Ve üst üste gelen altı galibiyetle bunu taçlandırdığı için zaten doğal şampiyonluk adayı e, konumuna geliyor. Fenerbahçe adına beş puan geride kaldığın bir dünyadan bahsediyorsun. Bu noktadan sonra baskının biraz daha artacağı bir dünyadan bahsediyorsun. Dün bir anda Mourinho'ya eleştiriler, yönetime eleştiriler, iki hafta önce Galatasaray'ın olduğu duruma gelen bir Fenerbahçe görüyoruz şu an özelinde ve o yüzden Fenerbahçe'nin buradan değişmek değil ama ayağa çabuk kalkması gerekiyor. Yani iyi oynasa bile bir maçta daha yaşayacağı puan kaybı Galatasaray bu kadar iyi giderken Fenerbahçe'nin üzerindeki baskıyı çok arttıracaktır. Bu maç özelinde yanlış kurgu ve yanlış kurgunun ötesinde bitiricilik sorunu nedeniyle sahaya dönebileceği, oyuna dönebileceği anlarda da oyuna dönemeyen bir Fenerbahçe izledik. Herhalde asıl çözülmesi gereken konu belki de önce bitiriciliği sağlayıp onun üzerine sonra oyun kurgusunu adım adım geliştirmek olacak. Ama e, Mourinho'nun geldiği andaki olumlu hava, geldiği andaki şampiyonluk büyüsü şu an Fenerbahçe'nin üzerinde biraz dağılmış durumda. O yüzden Fenerbahçe adına haftayadan itibaren artık tepki verme zamanı geliyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
O zaman tekrardan görüşürüz.
Görüşürüz.
Türkiye Milli Futbol Takımı erkek bakım markası Gillette sundu.